Güncel yemek tariflerine hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese merhaba. Öncelikle ben videolarımı siz sıkılmadan izleyin diye kısa tutmaya çalışıyorum. Bugün sizlerle beraber kalburabastı tatlısı yapacağız. Yapılışı çok zevkli, eğlenceli, lezzeti de bir o kadar harika olan bir tatlı. Hadi o zaman tarifini vererek yapmaya başlayalım. Öncelikle her tatlıda olduğu gibi şerbetini yapmayla başlayalım. Şerbetine üç buçuk su bardağı su, üç bardak şeker koyalım. Lütfen suyunu buçuk koymayı unutmayalım. Bazı tatlılarda üçe üç yapıyorlar ama siz muhakkak yarım bardak fazladan su koyun lütfen. Ve daha sonra şerbetimizi kaynamaya bırakalım. Biz de o sırada tatlımızı yapmaya başlayalım. yüz gram tereyağı, bir çay bardağı bir parmak az ayçiçek yağı, bir çay bardağı irmik, bir çay bardağı da yoğurt yap-, kullanacağız. Yoğurdu yine sulu yerinden alalım lütfen. Ve sonra daha sonra bunları karıştırmaya başlayalım. E, farkındaysanız ben yumurta koymadım. Çünkü bu tatlımızı yumurtasız yapacağız. Hem alerjisi olanlar için de daha iyi olacaktır muhakkak. üç buçuk su bardağı un eledim ben. Unumuzu elemeyi unutmayalım lütfen. Ve bunu dikkatli şekilde yavaş yavaş kontrollü şekilde döküyorum. Ve çok dökerseniz birdenbire hamurunuz çok sertleşebilir. Onun için yavaş yavaş dökelim. iki çay kaşığı kadar kabartma tozu ve bir vanilya kullandım. Ve daha sonra bunları karıştırmaya başladım. Hamurunuzu iyi yoğurun arkadaşlar. Eğer hamurunuzu iyi yoğurursanız tatlınız pişerken bir çatlama olmayacaktır. Yani iyice özlü yoğurursanız, e, çok güzel kıvamında sizi memnun edebilecek, yüzünüzü ak çıkartacak misafirlerin karşısında bir tatlınız olacaktır. O sırada da zaten şerbetimiz kaynamış. Kaynayan şerbetin içine bir dilim limon koyalım ve altını kısalım. on dakika kadar kaynatmaya, kısık ateşte, çok kısık olsun, kısık ateşte kaynatmaya bırakalım ve daha sonra soğumaya alalım. Tatlımız için hazır olsun. Daha sonra tatlımızı yapmaya başlayalım şimdi. Tabii biz kalburabastı tatlısı dedik ama bizde kalbur olmadığı için evde çareler tükenmez deyip bir nihale alarak kalburabastı tatlımızı nihaleye bastı olarak yapıyoruz. Nihaleye basarken de arkadaşlar şeklini vermek için bezeleri lütfen Avcunuzun içinde büyütmeyin. Bezeyi yaptıktan sonra nihalenin üzerine koyarak şeklinizi verin. Bastıra bastıra verin ki o şekil, o tırtıklı şekil hamurunuza geçsin. Ve parmak uçlarınızla çok dikkatli bir şekilde lütfen kapatın. Bakın şekli almış. Bu benim pek hoşuma gitmedi bu ilk yaptığım. Şimdi, e, korkmayın, ben çok kısa tutacağım. Sadece üç defa yapıp göstereceğim size. Çünkü aşamalarını göstermek istiyorum. Bakın bezeyi aldım, yuvarladım, nihalenin üstüne koydum. Bir tatlı kaşığı ortasına ceviz koyuyorum ve kapatırken de parmak uçlarımla, e, çok dikkatli bir şekilde o parmak uçlarını yaparken de bak kenarlarına dokunmamaya çalışıyorum. Sadece kapatacağım yerlere. Çünkü kenarlarında tırtıklı yerler var. Ne kadar dokunursanız onlar içine girer ve bu şekli almaz. Parmak uçlarınızla kapattıktan sonra üzerlerine bastırın ki tepside güzel dursun koyarken ve lütfen alırken de tatlımızı çok dikkat edin. Elinizle kaldırmaya çalışmayın. Son kez bir tane daha göstereyim size. Hemen bezeyi aldık, nihalenin üstüne koyduk. Nihalenin üstünde açtık. Bir tatlı kaşığı cevizimizi hemen ortasına koyup parmak uçlarımızla ufak ufak minnak minnak sıkarak güzelce böyle sıkın ve kapandığından emin olun ve üstüne parmak uçlarınızla tekrar bastırarak düzeltin. Çünkü tepside düzgün durması lazım ve lütfen böyle kaldırın tatlınızda, nihaleyi üstüne çevirerek kaldırın. Parmaklarınızla kaldırmayın. Hepsi hazır. Şimdi fırına gidiyor. yüz seksen derecede fırında kızarttım ben bunları. Ee, ve kızardıktan sonra, evet, çok güzel kızarmış. Ben çok kızarık seviyorum, bilmiyorum siz nasıl seviyorsunuz. Ben bu fırının başına beş defa gittim, inanır mısınız? İstediğim kızarıklığı alsın diye. <laughs> Ve kızardıktan sonra bir dakika kadar beklettim ve sonradan tatlımı dökmeye başladım. Lütfen tatlıyı dökerken de birdenbire tepsiye dökmeyin. Sabırla, kepçeyle teker teker böyle üzerlerine bir kepçe bir kepçe, onu da yavaş yavaş bir kepçe bir kepçe dökelim. Çünkü her dökmemizde zaten tatlımız emiyor. Çünkü bu biraz, e, kabaca bir tatlı olduğu için hani böyle yapışkan bir tatlı değil. Hemen her tarafı emsin tatlıyı. Onun için lütfen Böyle üstüne sabırla dökün. Hatta böyle tabağa aldığınız zaman servise üzerine de şöyle kaşıkla güzel bir, e, böyle parlaklık versin üstüne. Şerbetini dökün. Fazla şerbette bekletmeyin lütfen. Şerbetini tekrar süzün. Başka bir tabağa alın. İşte böyle bir servis yapın. Çok güzel oldu yalnız arkadaşlar. Benim gibi tabii fazla doldurmayın. Taşıyor, akacak <laughs> neredeyse. Neyse arkadaşlar, şöyle alıyorum çatalla. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup beğeni yaparsanız, yorum da yaparsanız çok hoşuma gider. Şimdilik sizlere veda ediyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar.